Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber sizlerleyiz. İngiltere'den hepinize selam olsun canlar. Şimdi bugünkü videomuzun konusu, hatta şarkısı Şanışer AynıSokaklarda. Çok istemişsiniz Şanışer'den gelsin. Şanışer'in yeni çıkardığı bir parça.
Şanışer.
Bir ay önce çıkarmış. Dinlemedim. Hiçbir bilgim yok. Bakalım beğenecek miyiz? Şanışer'in sesi gerçekten kaliteli bir ses.
Aynı sokak.
Aynı sokaklar.
AynıSokaklarda.
<laughs> Aynen, ben sokaklardayım, sen doğru söyledin. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ne diyorsun?
Yeşil. İnşallah iyi.
<laughs> İnşallah.
Çantamda her şey tamam. Yürürüm her şey yavan. Yürürüm sokaklar evim. Kolay da değil, dert değil ama çöl olup boşalsa deniz umursamam. Fani be her şey yalan. Gönlümü yapamaz Armani, Rolex ve Bentley falan. Sikeyim her şey para. Sikeyim her şey para. Bilerek kanıyorsunuz be kafanıza gelen her şeytana.
Türk mü?
Yüzümde için, sevince için, sevince için.
ID göstermem lazım.
Sızlanıp duruyorsunuz sonra gerçek hayatın o ince derinize geçince dişi. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz be değişmek için. Sürekli yalanlar söylüyorsunuz be birbirinize, sürekli sevişmek için. Kaybettiğimiz şeylere kızdım. Kızdım sokaklarca.
Oh.
Seninle farklı cehennemlerde olsam da aynı ruhum hep AynıSokaklarda. Kaybettiğimiz şeylere kızdım. Kızdım sokaklarca. Senle farklı cehennemlerde olsam da
Bence bu çocuk Adidas için çalışıyor.
ruhum hep AynıSokaklarda. Aynı, AynıSokaklarda. Çantamda her şey tamam. Yüksek binalar, alçak hisler. Geniş caddeler, delik gökler. Geniş imkanlar, değişik iştahlar.
Yavaş yine.
Aynı açlık, aynı insanlar.
Hmm.
Farklı yüzler, serilirken önüme yollar ve seçenekler. Bilirim her günü güz gece bekler. Geçecekler ve yine beni anlamayacak o orta yolcu pezevenkler. Yürürüm hiç yağmur yokmuş da bu yağmur olmuş gibi. Burası olsa da şeytanın evi, günah koksa da bu kusursuz teni. Benim dilimde başka bir türkü, üstümde yalnızın incecik kürkü. Yetinemedim, kazandığımız şeylere sevinemedim çünkü. Kaybettiğimiz şeylere kızdım.
Lady Liberty.
Kızdım sokaklarca. Seninle farklı cehennemlerde olsam da aynı Hep aynı sokaklarda. Kaybettiğimiz şeylere kızdım. Kızdım sokaklarca. Senle farklı cehennemlerde olsam da aynı ruhum hep aynı sokaklarda. Aynı, aynı sokaklarda.
The End. Valla yani Şanışer zaten biraz sisteme gönderme yapan bir sanatçı, rapçi kendisi. Sesi de gerçekten normal, zaten orijinal sesi de çok kaliteli. Burada yine düzene biraz giydirmiş. Yani açıkçası şey sözü çok hoşuma gitti. Alkış tuttum hatta diyor da sevişmek için yine yalanlar söylüyorsunuz birbirinize sevişmek için diyor. Yani bu doğru, insanların yani yaptığı bir şey yani. Sevişmek için insanlar birbirine yalan söylüyor. Olmadığı gibi biri gibi davranıyor. <laughs> Yoksa konuşamadım. Arkadaşlar dünyadaki en önemli şeylerden biri kendiniz olmak. Kendiniz olduğunuz zaman sizi sevenlerin yanında olduğunu göreceksiniz. Zaten kendiniz olmazsanız yalandan sevenler sizinle beraber olacak. O yüzden kendiniz olun ki sizi gerçekten sevenler, sizi dost edinenler yanınızda olsun. Bu böyle bir gerçek. Ben beğendim. Güzel. Yani Şanışer'in ama diğer parçalara nazaran bu dönem, son dönemlerde çıkan yeni parçalarda hep biraz böyle sanki eski parçalara nazaran biraz daha kötüye gidiyormuş gibi geliyor bana.
Hmm.
Bilmiyorum yani. Öyle düşünüyorum.
Hmm.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi yavaş yani bir parça ama
<laughs> Bu ne?
benim çok yani benim için tabii ben hepsi anlamıyorum ama ses ve video bilmiyorum, video iyi, klip iyi yani.
Amerika'da çekmişler zaten.
Aha. Yani iyi klip ama ses benim için çok iyi değil ve beat yani iyi değil.
Hmm.
Bilmiyorum yani çok beraber olmadı bence.
Çok olabilir yani. Evet, anladım ne demek istediğini. Biraz böyle sanki tam oyun.
Yani sen biliyorsun yani sen bir şarkı dinliyorsun, sen sevmeyeceksin ya da seveceksin yani ben sevmedim.
<laughs> Bravo.
Bu kadar basit.
Hayır, çünkü sen Şanışer'in önceki şarkılarını dinlemediğin için, yani nasıl kaliteli iş yaptığını çok iyi bilmediği için arkadaşlar yanlış anlamayın yani biz ilk kez dinliyoruz.
Olabilir.
Yani Şanışer bu yeni parçasını ben dinledim daha önce, Şanışer'in nasıl bir işler yaptığını biliyorum ama eşim tabii ki önceki şarkılarını bilmediği için
Hı hı. Hı hı. Ama her zaman
bu şarkısına göre yorum yapıyor. Sadece bu şarkısı için yani genel olarak konuşmuyor Şanışer için.
her zaman bir artist her zaman Sen her şarkı sevmiyorsun ki. Her zaman bir iki şarkısını sevmiyorsun yani.
Tabii canım.
Belki başka onun değerler yani şarkı ben dinliyorum. Belki ben seveceğim ama.
Aynen öyle. O zaman Şanışer'e de buradan selam olsun. Amerika'da çekmiş videoyu. Biz de İngiltere'den selam yollayalım tüm Türkiye'ye. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram adresimizi aşağıda bırakacağız. Oradan istediğiniz şekilde takip edebilirsiniz ve sorularınız olursa soru cevap bölümü için beklemede sorularınızı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.